Haşlanmış ama olsun, bir şey olmaz.
Evet, onu da haşlayıp rendeledik değil mi?
Rendeledik.
Peki.
Yağım da özel yağı da söylüyorum. Biraz da şöyle sıvı yağ, tereyağı
Bu ağzına kadar tereyağı, margarin, sıvı yağ karışımı.
ve sıvı yağ karışımı. Bunu biz erittik. Böyle gördüğünüz gibi yağ erimiş.
Bu yağ yani efendim.
Tabii tabii erimiş ve donmuş bir, bu böyle kumlu. Hamuru açarken çok lazım olacak. Birazdan göreceksiniz. Ve tezgahı böyle komple yağlayacağım.
Biz çekilelim.
Eyvah gitti
İzninizle
Biz çekilelim bir.
tezgah, gitti ya.
<laughs> Şöyle.
Ay gitti tezgah.
<laughs> Biz sonra bunu sileriz, merak etmeyin.
tezgahımızı şöyle bir
<laughs>
Çamaşır suları da falan temizledim.
bu hamur 2 saat evvel hazırladım. Sabah 7'den beri buradayım Fatih Bey.
Vay bizim için.
<laughs> Hamuru hazırladım. Dinlenmeli yani 2 saat evvel hazırladım. Bunu elimle, oklava ve merdane de yok.
Kaçmaz benden.
Evet.
Elle açacaksınız.
Tabii elle açacağım.
Ay çok meşakkatli bir şey bu.
Ellerimiz
Bunu yağ açmak için ama.
Baklava gibi.